Ah ah bela sevdam, papatyam. Ne de zalımsın, ne de özel, güzelsin. Ah ah, bela sevdam, büyücüm. Sen, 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 illaki sen dediğim. Sen ruhsuz, sen kitapsız, sen buz yürekli, belasın bela. Yüreğime bela sevdam. Ben seni severim bir canım, canım da canım. Büyücüm, papatyam, bal dudaklım. Öyle bir severim ki, şiir yaparım, yazarım, çalarım seni senden, yaşarım seni sensiz, haberin olmaz. Eyvallah.